Güzel bir galibiyet serimiz var ve liderliğe de oturduk.
Evet.
Ardından da cumartesi günü Ankara'da bir deplasman maçımız var. Gençlerbirliği'nde.
Şimdi tabii ki Mart ayı zor bir süreçti. 7 tane maçımız var. Hepsi birbirinden değerli ve önemli. 3 maçı geride kaldık. 1 Nisan'a kadar 4 tane daha maçımız kaldı. Bu lig öyle bir lig ki her maç zor. Yani baktığınızda alttaki takımlar yukarıdaki takımlara çelmeleyebiliyor, puan alabiliyor, kazanabiliyor. Bunun bilincindeyiz. Rakibimize saygı duyuyoruz. Onların da durumu evet çok köklü bir camia. İlk yarı belki çok daha kötüydü ama ikinci yarı yaptıkları transferlerle güç anlamında da kendilerine değer kattı.
Ben çekiyorum. Yok sen beni bırak.
Biz tabii bu zamandan sonra her rakibin tabii gücüne saygı duyuyoruz ama biz de çok güçlü bir takımız. Liderliğe geldik. Tesadüfen gelmedik. Elimde istatistikler var zaten bu gelişimde. Onları size vereceğim. Birazdan da söylerim. Bu bizim için büyük bir artı. Son oynadığımız maçta tekrar buradan taraftarımıza teşekkür ediyorum. Yani bu kadar yağmurlu bir havada gelip bizi desteklediler. Ve destekleriyle beraber de güzel bir galibiyet aldık. 5-0 önemli bir galibiyet tabii ki ve lider olduk. İnşallah sezon sonunda bu liderliği hep birlikte eğlenerek kutlarız. Adım adım gidiyoruz. Ayağımızı yere sağlam basmak zorundayız. Çünkü deplasmana gideceğiz. Bir rakip var karşımızda. Biz de bunu en iyi şekilde değerlendirip 3 puana dönmeyi planlıyoruz. İnşallah istediğimizi gerçekleştiririz.
Karşılaşma öncesi eksiklerimiz nedir? Laura milli takımı dahil oldu. Ya da cezalarımız.
Tabii iki tane kırmızı kartımız var. Barış'ın bir sakatlığı var. Maçtan sonra tabii milli maç arası normalde Süper Lig ve TFF Ligi'nde bu normalde ara olarak geçiyordu ama lig fikstürünün sıkışması doğal felaketten dolayı yaşanan bundan dolayı maçlar oynanıyor. Tabii bizim sonuçta yapacağımız bir şeyimiz yok. Milli takıma gitmek zorundalar. Biz de kendi oyuncularımızı en iyi şekilde, çünkü biz bir sistem takımıyız. Bunu da sahada yansıtıyoruz. Ki geçtiğimiz maçta birçok oyuncumuz hem kırmızı kart cezalarımız vardı. Diğer oyuncularımızı da değerlendirdik. Daha sonradan oyuna kattık. Onlar da performans anlamında sahaya güzel şeyler yansıttılar. Bundan sonraki süreç yine 4 maç var. Bugün ayın 16'sı, yaklaşık 15 günde 4 tane maçımız var. Yine bütün oyuncularımıza ihtiyacımız olacak. Çünkü zor bir süreç. Baktığınız bir maçta işte 2 tane kırmızı kart, sakatlık olabilir, her şey olabilir. Ama biz sistemimizi en iyi şekilde uygulamaya çalışıyoruz. Saha içerisinde oyuncu üzerinden değil, oyun üzerinden kurguladığımız bir gücümüz var. Her oyuncumuz da bunu en iyi şekilde biliyor, ezberledi ve uygulamaya çalışıyor. Bundan sonraki süreçte de oyuncularımızı daha verimli kullanmak, onlardan en yüksek verimi almak, sakatlık riski olanları biraz daha geri planda tutup biraz daha dinlenmeleri sağlamak ve bu arada da her maçı kazanmak istiyoruz.
Hocam Gençler Birliği tehlikeli bir bölgede zor bir maç olacak gibi geliyor bana.
Başka var mı arkadaşlar?
Bu konudaki görüşleriniz nedir?
Her maç zor. Yani sadece Gençlerbirliği değil. Gençlerbirliği geçtikten sonra diğer maçlar da zor. Evet, tehlikeli bir bölgede ama kadro anlamında baktığınızda ikinci yarı en az gol yiyen 3 takım var. Biri Göztepe, biri biz, biri Gençlerbirliği. Yani bu da onların ne kadar ilk yarıyla aradaki farkın ne kadar net bir şekilde görüldüğünü gösteriyor. Şu an daha dengeli, daha iyi oyunculardan kurulu, daha iyi bir takımlar. Ama bizim için de bu ligin en güçlü takımlarından biriyiz. Bunu hem oyun anlamında hem sistem anlamında zaten gösteriyoruz. Amacımız deplasmandan galibiyetle dönmek.
Başka var mı arkadaşlar?
Ümit Gök hocam, Samsun Güncel Haber. Bir geç sistemi var.
Evet.
İlk konuşmuştuk hocam.
Evet.
Bu sistem de futbolcuya göre değil. Yani sisteme göre bir sistem dediniz.
Tabii ki. Aynen.
Bunu uyguladınız. Görüyoruz sahada hocam biz de. Neden görüyoruz? İcabında hiç oynamayan bir futbolcuyu sahaya attığım zaman bana 3 puan kazandıracak dereceye getireceğim takımı demiştim. Bunu da görüyoruz efendim.
Evet.
Bu da sahaya yansıyor. Bir de efendim bir Erzurum maçında yediğimiz bir gol var. 50 metreden 70 metreden rakip stoperin atılan bir gol. Bu golleri de yemiyoruz son haftalarda. Bu da iyi efendim. Bunun üzerine bir görüşlerinizi rica ediyorum.
Şimdi Gets'ten zaten bahsetmiştim sezon başı. Gelişim, takım mühendisliği, sistem. Gelişim, oyuncunun oyunun gelişmesi, kulübün gelişmesi, teknik direktörünün gelişmesi. Tabii ki bunu çok detaylı açabilirim. Bu gelişim her yaşta olur. Futbolcu açısından baktığımızda 15 yaşındaki bir futbolcu da gelişebilir, 30 yaşındaki bir futbolcu da gelişebilir. Onları geliştirmek bizim görevimiz. Oyunun gelişmesi net bir şekilde görüyorsunuz. Saha içerisindeki oyunun her bölümündeki hem hücumun hem savunmanın en iyi şekilde uygulanması. Tabii bunun temeli sadece sahada gördüğünüz değil, burada teorik eğitim, burada uygulamalar, planlar, organizasyonlar ve oyuncuları ben bilebilirim bunu ama önemli olan oyunculara aktarabilmem ve uygulatabilmem. Şu an her şeyimiz güzel gidiyor. Takım mühendisliği, evet, ben belki sezon başında burada değildim ama şu an elimizdeki takım ilk gün daha söylemiştim. Şampiyonluk olacak bir kadro demiştim ben böyle. İhtiyacımız olan bölgelere de ara dönemde transfer yaptık. Ve sistem seni bireysellikten çıkarır, takım oyununa yöneltir. Sadece sistemden bahsettim, saha içerisindeki dizilişten bahsetmiyorum. Antrenman da bir sistemdir, sağlık ekibinin davranışı bir sistemdir, organizasyonun şeması bir sistemdir. Saha içerisindeki hücum ve savunma prensipleri ve çok geniş bir aile de bir sistemdir.
Şu fotoğraf. Evet, evet, evet.
Yani o buzdağının altındaki görünen değerlerimiz. Bunu her zaman söylüyorum. Önemli olan burada Samsunspor'dur. Samsunspor'un günlük değil, bütün bundan sonraki yıllara da bu sistem sayesinde başarılı kılacak, sürdürülebilir başarılar elde etmesi gereken bir düzendir.
Bu yılların verdiği, benim oluşturduğum felsefe çok değerli ve anlamlı. Belki bundan sonraki süreçte bunu Türkiye'de çok kullanacaklar. Çünkü böyle Gets aslında şey anlamına geliyor İngilizce, fethetmek, kavramak anlamına geliyor. Böyle bir felsefe oluşturdum kendimce. İnşallah sezon sonu başaracağız tabii şampiyonluğumuzu ama bu şampiyon olduğun iş bitti değil, süreç hep devam edecek. Yani hep başarılı olmak zorundasın. Çok değerli bir kulüp Samsunspor. Yani futbol Türkiye'nin en önemli futbol şehirlerinden biri. Tarihinde bir sürü isim çıkarmış. Taraftarıyla, stadıyla, akademisiyle, fedakarlık yapan çok değerli başkanıyla, icra kuruluyla, siz medyanın desteğiyle hep beraber burayı en iyi şekilde hak ettiği yere getirmek tek hedefimiz.